Tesi-Tech'ten hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda klima sesli çalışıyor arızasıyla ilgili çeşitli bilgilendirmeler yapacağız. Klimanın iç ünitesinden ses geldiği zaman bizleri oldukça rahatsız edebilir. İç üniteden gelen bu seslerin tüm nedenlerini cihazı sökerek adım adım inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu seslerin bazıları basit bir temizlik işlemiyle giderilebilirken bazıları ise ciddi bir arızanın belirtisi olabilir. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca cihazınıza müdahale edecekseniz elektrik bağlantısını da kesmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi elimizde bu şekilde bir iç ünite var arkadaşlar. İnverter olmayan bir model, eski tip on-off dediğimiz klimalardan birisi. Ancak genel manada bu gürültüler inverter ya da on-off diye değişmiyor. Genellikle aynı nedenlerden oluşuyor. Şimdi ilk maddemizle başlayalım. Bunlardan birincisi dış kapak ve plastik parçalar arkadaşlar. İlk olarak klimanın ön kapağını sökmemiz gerekiyor. Bakın bildiğimiz gibi şuralarda şu şekilde çektiğimiz zaman ön kapağını alıyoruz. Şuradaki filtrelerini sökmeyi zaten herkes biliyor diye düşünüyorum. Ardından bazı klimalarda şu noktalarda oluyor. Bakın bunda burada. Bazı klimalarda ise şu noktalarda bağlantı noktaları olabiliyor. Bunları bir tornavida yardımıyla sökerek buradaki vidaları çıkartmamız gerekiyor. Klimanın vidalarını çıkarttıktan sonra ön kapağını şu şekilde yukarıya doğru kastırarak yerinden çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Biraz zor olabiliyor. Burada dikkatli bir şekilde sökmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde ön kapağı yerinden aldık. Bu ön kapağı sökmeden de menteşe yerlerini, vidalı olan sabitleme yerlerini kontrol etmemiz gerekir. Yani ön kapağın gövde ile bağlantılı olan yerlerini kontrol etmemiz gerekir. Herhangi bir anormallik olduğunda da yine bu noktalardan ses yapabilir. Daha önce bir işlem görmüş olabilir bu klima ya da başka bir işlem yapılmış olabilir ve menteşeler yerine oturtulmamış ise buralardan titreşimle beraber ses yapabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Ne yapmamız gerekiyor? Bu parçalar gevşekse ya da zamanla esnemişse çalışırken titreşimle birlikte çatırdama sesi oluşabilir. Ayrıca cihazın arka sacı duvara tam oturmuyorsa özellikle yüksek fan hızında gövdeden duvara titreşim sesi geçecektir. Tüm vidaları ve kilitleri kontrol edeceğiz. Gevşek parçaları ise sıkacağız. Ünitenin duvara montaj sacı esnetilmemiş olmalı. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu ünitenin duvardaki askı sacını da kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci olarak filtrelerle devam edelim. Ön kapağı açtıktan sonra karşımıza ilk olarak şu şekildeki filtreler çıkıyordu arkadaşlar. Genelde ses problemlerinin en basit ama en sık nedenlerinden birisi oluyor.
Bu filtreler kirli olduğunda hava akışını daraltıyor, fan motoruna yük bindiriyor ve düzensiz hava akışından dolayı hışırtı benzeri sesler oluşturabiliyor. Çözümü nedir? Filtreleri on beş günde bir çıkartıp temiz bir suyla yıkayarak tam kuruladıktan sonra tekrar yerine takmamız. Bu şekilde bu problemi gidermiş oluruz. Ardından üçüncü maddemiz olan hava yönlendirme kanatlarıyla devam edelim. Yani flaplar ya da flap motoruyla devam edelim. Flaplar yani hava yönlendirme kanatları çok kapalı konumdaysa yüksek fan hızında ıslık sesi çıkarabiliyorlar. Ayrıca flap motorumuz arızalıysa, bakın şurada bulunan flap motorumuz, yani bu kanatçıkları buradan döndüren parçamız şuradaki motorlar arkadaşlar. Burada iki tane olmasının nedeni birisi düşeyde, diğeri ise yatayda hareket sağlamış olması. Bu flap motorlarından da tır tır diye ses yapabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bu ses genellikle dönmeye çalışan ama dönemeyen flap motorundan geliyor arkadaşlar. Fan hızını düşürdüğümüzde flapları daha açık konuma getirmiş oluruz. Flap motorunun sesi sürekli tekrar ediyorsa değişimi gerekebilir. Yani burada flapların yani kanatların konumuna göre test edip flap motorunun sesini kontrol etmemiz gerekir. Bunu da bu şekilde test edebiliriz. Flapları da kontrol ettikten sonra dördüncü maddemiz olan iç gövdeyle devam edelim. Bunlar sünger, izolasyon, borular gibi maddeler arkadaşlar. İç kısmı açtığımız zaman, yani şu hale getirdiğimiz zaman dikkat etmemiz gereken önemli detaylardan biri de ses izolasyon süngerlerinin yerinden çıkıp fana sürtmesidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok alanda şuradaki köpük malzemeler gibi çeşitli sünger parçalarımız bulunuyor. Bakın hemen üst kısmında da şurada gördüğünüz gibi sünger izolasyon malzemeleri, köpük izolasyon malzemeleri bulunuyor. Bunların da yine zamanla kontrol edilmesi gerekiyor. Bunlar zamanla aşınıp deforme olabiliyor. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz bakır boruların plastik kısımlara temas edip titreşimle ses oluşturmaması için bu süngerler kullanılıyor arkadaşlar. Yani arada şu sünger olmasa kapağımız şuradaki bakır borulara temas edecek ve fanın çalışma titreşimiyle beraber çeşitli gürültülere sebep olacaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Süngerler yerinde mi kontrol etmemiz gerekiyor. Boru geçiş noktalarına kauçuk, sünger veya sabitleme kelepçeleri yerleştirebiliriz. Bu şekilde aşınan süngerlerin de yerine yenilerini ekleyerek bu problemleri geçici de olsa ortadan kaldırabiliriz. Özellikle inverter klimalarda borular daha ince olduğu için metalik vınlama sesi de çok sık görülebiliyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Şimdi beşinci maddemiz olan fan pervanesiyle devam edeceğiz. Bu fan pervanesi için buradaki ön kısımdaki parçaları sökmek istiyorum arkadaşlar. Sökmeye başlayalım.
Evet, bu şekilde drenaj tavamızı yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın drenaj hortumu alttan geliyor. Evet, drenaj tavamızı bu şekilde söktük. Bakımların önemini de buradan anlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şuradaki drenaj tavalarında bakımlarda yıkanması gerekiyor. Bunu da söylemiş olalım. Bunu hemen şöyle yan tarafa koyacağım. Gördüğünüz gibi fan kanatçıklarını artık görebiliyoruz. Evet, drenaj tavamızı çıkardıktan sonra fan pervanesi iç ünitede en çok hareketli olan parçadır arkadaşlar. Eğer pervane kirli ise dengesiz dönme olacaktır. İçine sıkışan yabancı bir cisim olabilir. Yani bunlar vida, böcek, kablo gibi çeşitli pislikler olabilir. Periyodik olarak tıkırtılar yapabilir. Bunları da kontrol etmemiz gerekiyor. Ayrıca balans ağırlıkları düşmüşse döndükçe titreşimle uğultu yapacaktır. Bakın şurada gördüğünüz gibi balans ağırlıkları da mevcut. Bunu aynı araç lastiklerindeki rot balans ayarına benzetebiliriz. Bildiğimiz gibi arabalarımızın lastiklerinde, jantlarında rot balans ayarı yaparken çeşitli kurşun ağırlıklar kullanılıyor ve aracımızın jantına ağırlık dengesini sağlamak için yerleştiriliyor. Aynı oradaki mantık gibi burada da yine balans ağırlıkları fan pervanesinin üzerinde bulunuyor. Eğer bu balans ağırlıkları düşmüşse döndükçe titreşimle uğultu yapacaktır. Bu da bizim iç ünitemizin gürültülü çalışmasına neden olacaktır. Fanı elle döndürerek herhangi bir sürtme ya da zorlanma var mı bakmamız gerekiyor. Ayrıca pervaneyi temizlememiz gerekiyor ve balans kontrolü yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi altıncı maddemiz olan fan motoruyla devam edelim. Şimdi bu pervanemizin hareketini sağlayan fan motoru mevcut ve hemen şuradaki kısımda oluyor arkadaşlar. Bu fan motorunun içindeki rulmanlar zamanla aşınabiliyor. Bu durumda cihaz çalışırken uğultu, vuruntu ve düşük devirde sürtünme sesi gibi sesler yapabiliyor. Özellikle gece sessizliğinde bu ses daha da belirginleşiyor. Çözümü motor rulmanları sesli ise motorun komple değiştirilmesi gerekiyor. Fan mili ile birlikte test edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen bunu da göstermek için size açalım. Buradaki fan motoruna ulaşabilmemiz için arkadaşlar şuradaki eşanjör grubumuzu birazcık açmamız gerekiyor. Ayrıca elektronik kartımızı yerinden sökmemiz gerekiyor. Hemen elektronik kartın altında bulunuyor çünkü. Tabii ki elektronik kartın altında bulunmasının da bir nedeni var. Buradan elektronik karttan haberleşmesini, enerjisini alsın diye. Tüm bağlantıları yerinden sökmemiz gerekiyor.
Burada oldukça hassas davranmak gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın, eşanjör kısmımızı dışarıya aldık. Böylece eşanjörü de görmüş oldunuz. Evet, gördüğünüz gibi eşanjör bölümünü söktük. Şuradan bakın, şöyle yakınlaştıralım. Evet, gördüğümüz gibi fan motorumuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuradaki süngerlerinde aşınmalar olabiliyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Kontrol ettiğimizde fan motorunu yerinden çıkartıp şu şekilde baktığımızda herhangi bir deformasyonun olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu fanın içerisinde tutan susturucuları yani süngerleri, titreşim kesicileri kesinlikle deforme olmamış bir şekilde bunu yerinde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle döndürdüğüm zaman rahatlıkla yerinde dönmesi ve ses yapmaması gerekiyor. Bu fan pervanesi bölümüne gelmişken arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Buradaki fan kanatçıklarının şu içeride bulunan kanatçıkları kırılabiliyor. Örneğin şu şekilde gösterecek olursam bakın gördüğünüz gibi şuradaki kanatçıkları kırılmış. Bu kanatçıklar kırıldığı zaman aşırı şekilde balans yapıyor arkadaşlar. Bunun da çözümü bu fanı değiştirmek. Herhangi bir tamiri maalesef yok. Sıklıkla karşılaşılan hatalardan birisi. Yani eğer çok böyle titreşim, balans sesi varsa bu kanatçıkları da kontrol edin. Burada tırnaklarında eksiklikler varsa, şuradaki kanatçıklarında eksiklikler varsa bakın şöyle gördüğünüz gibi kırılıyor bunlar. Zamanla gevriyor ve yerinden çıkabiliyor. Herhangi bir temasta kırılabiliyor. Bunları da dikkatli bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bu şekilde kanatçıklarında eksiklikler varsa komple fanımızın değişmesi gerekir. Aksi halde klimamız oldukça fazla balans yapacaktır. Bu da genellikle fan seviyesinin en üst kademesinde olduğunda, yani en hızlı fan seviyesinde olduğunda oldukça artacaktır arkadaşlar. Evet, bunu da gördükten sonra elektronik kart ile devam edelim arkadaşlar. Elektronik kart da S S R, bobin, voltaj dalgalanması gibi şeyler olabiliyor. Kart üzerinde yer alan S S R yani Solid State Relay, katı hal rölesi dediğimiz parçamız çalışırken çıt diye ses verebilir. Ayrıca bobin veya trafo düşük voltajda rezonans yaparak vızıldama sesi oluşturabilir. Trafo dediğimiz parça burada, röle dediğimiz parça burada arkadaşlar. Şebekede dengesiz voltaj varsa bu sesler artacaktır. Bunun da çözümü kart üzerinde yanık, çatlak ya da temassızlık kontrol edilmelidir. Dengesiz voltaj varsa da regülatör kullanılmalıdır. Bunu da bu şekilde çözebiliriz. Ayrıca herhangi bir arıza varsa elektronikçi bir arkadaştan yardım alarak bunun tamirini yaptırabilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. Şimdi bizler daha çok klimanın mekanik arızalarıyla ilgileniyoruz. Elektronik kısımlarıyla, yani elektronik kart kısımlarıyla elektronikçi arkadaşlar ilgileniyor. Bizim tam bir yetkimiz, bilgimiz yok. Sekizinci olarak drenaj bölümünden bahsedelim.
Şimdi biraz önce sökmüştük bildiğiniz gibi şurada drenaj kanalımız mevcut. Drenaj bölümümüz bu şekilde oluyordu. Klima üzerinde şu şekilde bulunuyor ve iç ünitede biriken yoğuşma suyu düzgün bir şekilde buraya tahliye olması gerekiyor. Eğer düzgün bir şekilde tahliye olmuyorsa su sesleri, yani ne gibi damlama, çalkantı, şıpırtı gibi sesler duyulabilir. Hortumda tıkanıklık, şuradaki gördüğünüz hortumunda tıkanıklık veya eğimsizlik varsa da bu sesler artacaktır. Drenaj hortumunu çıkarıp kontrol etmemiz gerekebilir. Suda geri basma veya su birikintisi varsa hortumun içi temizlenmelidir arkadaşlar. Bu da aynı zamanda klimadan su akıyor arızasının da çözümlerinden biridir. Bunu da burada anlatmış olalım. Evet, genel olarak tüm arızaları anlattık. Bir de normal sayılabilecek sesler var. Yani her duyduğumuz seste de klimamız ses yapıyor diye düşünmememiz gerekiyor. Ne gibi sesler? Plastik malzemenin genleşip büzülmesiyle çıkan çıtırtılar, soğutucu gaz geçişi sırasında oluşan uğultular, fan durduktan sonra birkaç saniyelik titreşim sesleri gibi sesler genellikle arıza değildir arkadaşlar. Bunlar düzenli bakımla yapılıyorsa endişe gerektirmez. Klima çalışırken bu sesler gayet doğaldır. Yani her duyduğumuz sesi de arıza gibi düşünmememiz gerekiyor. Evet, bugünkü videomuzda sizlerle bir klima iç ünitesini sökerek adım adım gürültü kaynaklarının nerede olabileceğini incelemiş olduk. Sizin de klimanızdan çeşitli sesler geliyorsa bu sırayı inceleyerek klimanızı kontrol edip belki de sorununuzu düzeltebilirsiniz. Şunu da söylemeliyim, yetkisi olmayan kişilerin klimaya müdahale etmesini kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi klimalarımız oldukça pahalı malzemeler. Hem kendi sağlığımız için hem de bütçemiz için klimaya ya da kendimize daha fazla zararlar verebilirsiniz. Bu yüzden kesinlikle tavsiye etmiyorum. Temizlik aşamaları, filtre temizliği gibi şeyleri yapabilirsiniz evet, ama özellikle fan motoru sökme, fan pervanesinin ayarları gibi, elektronik kart ayarları gibi şeyleri kesinlikle yapmamanızı tavsiye ederim. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlar bölümünden de bana yorumlarınızı iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.